Metne yolculuk başlıyor. Haber metnini okuyunuz. Okulumuzdan haberler. Minik eller iş başında. Okulumuz iki C sınıfının lastik tekerlekler projesi. iki C sınıfı başkanı Buse Çalışkan, doğaya atılan lastik tekerleklerin toplanarak geri dönüşüme dahil edilmesi ile ilgili şunları söyledi. Ayşe öğretmenimiz bizlere geri dönüşümü anlatmıştı. Öğretmenimiz çevremizi korumak adına yapılacak projeleri düşünmemizi istedi. Aklımıza mahallemizin boş alanlarında onlarca lastik tekerleğin doğaya bırakıldığı geldi. Bizler de lastik tekerleklerle neler yapabileceğimizi araştırdık. Önce lastik tekerlekleri boyadık. Ardından lastik tekerleklerin içerisine toprak doldurduk. İçerisine farklı renklerde çiçekler diktik. Hem okulumuz renklendi hem lastik tekerlekler değerlendi. Buse Çalışkan. Okulumuz ve doğa adına iki C sınıfına ve sınıf öğretmenleri Ayşe Yiğit'e teşekkür ederiz. Siz olsaydınız atık lastik tekerlekleri nasıl değerlendirirdiniz anlatınız. Eski lastik tekerlekleri bu şekilde değerlendirebiliriz. Başlığı ve görselleri inceleyip metnin konusunu ve metinde anlatılan olayları tahmin ediniz. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek önce sessiz sonra sesli okuyunuz. Anlamını bilmediğiniz sözcüklerin altını çiziniz. Metnin konusu geri dönüşüm olabilir. Metinde anlatılanlar ise bir öğrencinin yaptığı geri dönüşüm faaliyetleri olabilir. Sıfır atık günlüğü. Merhaba günlüğüm. Öğretmenimiz önemli olsun ya da olmasın mutlaka yazın diyor. Çünkü biz yazdıkça hem daha çok öğrenirmişiz hem de anılarımız hayatta kalırmış. Bunu ben de sordum. Anılar nasıl hayatta kalır diye. Öğretmenimiz de unutulan her şey yok olur, yazılanlar ise hep canlı kalır dedi. Evet, bence de bu günlük tutmak için iyi bir neden. Yok olan demişken bugün serviste gelirken dünyamızın da bir gün yok olacağı aklıma geldi. Sahi günlük, gerçekten dünyamız bir gün yok olacak mı? Doğru söylüyorsun. Bu şekilde kirlenmeye devam ederse sanırım daha da hızlı yok olacak. Kirlenmesini önlemek için aslında tüm dünyada ve ülkemizde birçok önlem alıyorlarmış. Mesela sıfır atık diye bir proje varmış. Sıfır atık ne mi demek? Çok az atık çıkarmak demek. Çıkan o az atıkları da geri dönüşüme göndermek demek. Nasıl daha az atık çıkaracağımızı merak ettin değil mi? Onun da cevabını vereyim sana. Bak, mesela ben okulda hiç su almıyorum. Telaşlanma hemen. Tabii ki su içiyorum. Sadece plastik şişe kullanmıyorum. Yanımda matara taşıyorum. Böylece hem atık oluşturmuyorum hem de oluşan atığın doğada kalma riskini ortadan kaldırıyorum. Çünkü yanlışlıkla doğaya atılan bir pet şişe yüzlerce yıl toprağımızı zehirliyor, denizleri kirletiyor.
Ayrıca son zamanlarda kağıtların arka taraflarını da kullanmaya başladım. Aslında bunu önce senin fark etmen gerekiyordu. Düşünsene, hemen herkes bunu yapmış. Düşünsene, herkes bunu yapmış olsaydı belki bugün bir kağıt değil, yemyeşil bir ormanda kocaman bir ağaçtın. Hem arkadaşlarından da ayrı düşmezdin. Aslında bu konuda sana anlatacak çok şeyim var ama saat on olmuş. Uyumam gerekiyor. Yarın görüşürüz. Editör Gülay Özlen Lekesiz. Çevreci Çocuk Dergisi kısaltılmıştır. Metnin konusunu yazınız. Okuma öncesi yaptığınız tahmin ile metnin konusunu karşılaştırınız. Metnin konusu sıfır atık ve geri dönüşüm. Yaptığım tahminle aynı. Sözlük özgürlüktür. Koyu yazılmış sözcüklerin anlamını cümlelerden hareketle tahmin ediniz. Sözcüklerin sözlük anlamını yazarak tahmininizle karşılaştırınız. Anılarımı yazdığım küçük bir defterim var. Dedem askerlik anılarını anlatıyor. Anı. Tahmini anlamı hatıra, sözlük anlamı geçmişte yaşanmış çeşitli olaylardan belleğin sakladığı her türlü iz, hatıra. Atıkları özel olarak ayrılan kutulara koymalıyız. Ne kadar az atık çıkarırsak doğayı o kadar koruruz. Atık. Tahmini anlamı atılan madde. Sözlük anlamı hastane, ev, fabrika ve benzeri yerlerde kullanılmış, artık işlenemez veya çevre için zarar oluşturan her türlü madde. Yeni öğrendiğiniz sözcüklerle cümleler yazınız. Akşam bana öğrencilik anılarını anlattı. Atık pilleri çöpe atmamalıyız. Okurken belirlediğiniz sözcüklerin anlamını sözlük nokta gov nokta tr adresinden araştırıp sözlük defterinize yazınız. Günlük, günü gününe tutulan hatıra, günce. Anı, geçmişte yaşanmış çeşitli olaylardan belleğin sakladığı her türlü iz, hatıra, proje. Öğrencilerin grup halinde veya bireysel olarak istedikleri bir alan veya konuda inceleme, araştırma ve yorum yapma. Telaşlanmak, sıkıntı duyarak acele etmek, endişelenmek, tutuşmak, telaş etmek. Sıfır atık, çok az atık çıkarmak, çıkan o az atıkları da geri dönüşüme göndermek. Metinle ilgili soruları cevaplayınız. Konuşurken sözcükleri yerinde ve anlamına uygun kullanınız. bir. Sıfır atık ne anlama gelmektedir? Sıfır atık, çok az atık çıkarmak ve çıkan o az atıkları da geri dönüşüme göndermek demektir. iki. Çocuğun sıfır atık için yaptığı çalışmalar nelerdir? Çocuk pet şişe kullanmıyor, matara taşıyor. Ayrıca kağıtların arka tarafını kullanıyor. üç. Çocuğun sıfır atık için yaptığı çalışmalara katılıyor musunuz? Açıklayınız. Katılıyorum. Kağıt israfının önüne geçmek ormanların kurtulması demektir. Çevre ile ilgili sorunları düşününüz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na çevre sorunları ile ilgili bir e-posta yazınız. Geri dönüşüm kutuları. Yaşadığım mahalleye kağıt, plastik, cam ve Metal atıkları koyabileceğimiz geri dönüşüm kutularının konulmasını istiyorum. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Görselleri verilen atıkları sınıflandırarak hangi kutulara atılması gerektiğini anlatınız. Evet, kırık e, bardak cam atık. Buradaki şişe cam atık. Sonra buradaki plastik askı, plastik atık, yumurta kabuğu, organik atık, naylon poşet, plastik atık. Buradaki karpuz, organik atık. Sonra deterjan kutusu, plastik atık. Buradaki kırılan tabak var bir tane arkadaşlar. Bu cam atık sınıfına girer. Sonra e, burada bir kağıt parçası var. Kağıt atık. Evet, bu bitmiş tuvalet kağıdı rulosu. Kağıt atık. E, balık kılçığı, organik atık. E, karton kutu ise kağıt atık. Bu şekilde tüm atıkları sınıflandırmış olduk.